Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en komik videolara bakacağız arkadaşlar. Şimdi çok bıdı bıdı yapmadan, çok konuşmadan başlayalım mı istiyorsanız? Bu arada abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Onun için başlatıyorum. <laughs> O ezme. Aa! Öldü. Ha, bu çok komik arkadaşlar, izleyin. Boy. <laughs> Bu. Oy. Kız. Oranın camları olmadığını bilmiyor mu? <laughs> Oy, oy. Çocuk tavuk olmuş düştü. Oh. Dur dur. Aa. Pat. Kafasına patlattı arkadaşlar pota. <laughs> Sopayla vuracağına kendisi, kendisi yere savruldu arkadaşlar. Oy. Yine aynı şey geldi arkadaşlar. Çok kötü. Oy. Tam beline çık çık yaptılar. Aha. İyi cevabını vermediler. Ya gidemiyor. Pitbull versus trak okül arabayla traktör. Acaba kim gelecek? Da bitti. Ha, gidiyor. O da öldü.
Oy, kameraya kafa atan bebek. Bu arada arkadaşlar hep bebek videoları var. Onu söyleyeyim dedim. Bebek videoları çok komik oluyor ya. Oy. Ay! <laughs> Şapkaları uçtu. Oy. Oy. Çok kötü düştü. Bol. Bol. Atıda dolaşırken düştü. Gerçek sandım ben de. Oyuncakmış ama. Şu kılı çekeyim ya. Kılı çekeyim. Oy oy. Yan yan virajda koptu kayışlar bu. Tokyo Drift yaparken arkadaşlar düştü. Oy. Önüne baksana kızım. Aa. <laughs> İki kişilik arabaya oturmuşlar arkadaşlar, abi kardeş. Abisi yüzüne ekşi yaptı. Nedense ben de anlamadım. Oy. Korkuttu. Aa. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Biraz <laughs> Biraz hastalığım vardı, o yüzden biraz öksürebilirim video içinde. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar hastayım ve size video atıyorum. Aa, düştü. Oy oy, takla attırdı. Dalgasız bir de <laughs> Dalgasız bir deniz derken dalga dalga geldi. O. Abla sen niye düştün acaba? Oy! Abinin suratına hep düştü hepsinin. Orada havuz doldurmaya çalışıyorlarmış. Kendileri niye oradaysa.
<laughs> Oy. Küreği niye attın abla? O. Oy, çok kötü düştü. Oh, rahatlığına bak şunun rahatlığına. Öyle yatmış gidiyor yine. Oy. O bayrak, o bayrak ne alaka arkadaşlar? O bar, o bardak, o bayrak ne alaka fark ettiniz mi? Şu bay, şu bayrak ne alaka, beyaz bayrak gördünüz mü? Ne alaka o? Neyse devam. Oy. E şu aynalar <laughs> korkacak sandım. Ama korkmadı, istiyor. Araba mı sürüyor? Oh. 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 Oy. Bebeği çok kötü çarptı. Şak diye. Uyanın. Şşt. Uyansana kız. Neyse. Oy. İyi ki yastığı, or- iyi ki gömleği oraya koymuşlar derken ili... Ne yapıyorsun kızım? Niye o kadar erken atladın? Hayır, hayır. Ağzını sürüyor. Ay. <laughs> Ya, aa, o dünyanın en küçük şeyi mi? Bebek ar- arabası diyorum. Yani en küçük bebek arabası ya da alışveriş sepeti. Uyuyakalmış. Ne yapıyor? Kocaman sepet arabasını, sepet arabası artık gülmekten aklım şaştı. Konuşamıyorum.
<laughs> O ne biçim ağlamaktı <laughs> diye. Oy, tepe taklak oldular. <laughs> Hadi başka biri ittirsin de diğer çocuğa. O, o da gitsin böyle. <laughs> Hiç. Ah baba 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 diyor galiba. Kumun altına sık. Ay! Ağzına kum aldı. <laughs> Oy. Kafasını çarptı mı? Çarpmadı herhalde. Profesyonel. Bitti arkadaşlar. Hepinize hepinizden görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Dur.